Herkese selam. Aydın Didim Seyrantepe bölgesindeyiz. Burada size 630 metrekare imarlı, villa imarlı bir arsa tanıtacağım. Arsamız dediğim gibi 630 metrekare, 15-30 imarlı arsamız. Yani bu ne demek oluyor? E, 95 metrekare zemin taban üzerinden 95 metrekare oturum alanı olan iki katlı 95 artı 95 190 metrekare net kullanım alanı olan bir villa yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi taban oturumu 95 metrekare, bir üst katına da 95 eklersek 190 metrekare bir kullanım alanı olan bir villa oluyor. Bu da hemen hemen geniş odalı bir villa yaparsanız eğer 4 artı 1 ayrı mutfaklı bir villaya sahip oluyorsunuz. Taban oturumu 95 metrekare olduğu için villanızı yaptığınız takdirde geriye 536 metrekarelik boş alan kalıyor. Bu 536 metrekarelik kalan boş alana ise havuz, peyzaj alanları, veranda yapabiliyorsunuz. Güzel bir konumdayız. Şöyle ki, şimdi buranın ulaşımı zor bir bölge. Minibüs, dolmuşlar geçmiyor buradan. Ama şu an bulunduğumuz arsa işte Didim'e, Akbük'e, Söke'ye, İzmir'e giden ana yol üzerinde. Yani ana yola en fazla 600 metrelik bir mesafede. Yani bu arsayı aldınız, bir villa yaptınız. Kendiniz yayan yürüyerek bile 600 metre sonra dediğim gibi Didim'e giden, Akbük'e giden, Söke'ye giden, İzmir'e giden, Bodrum'a giden araçların geçtiği yol üzerine 600 metre uzaklıkta. Arsamız güzel bir konumda, yola cepheli. Birazdan arsanın görüntülerini göstereceğim. Daha sonra uydu görüntülerini göstereceğim. Sessiz, sakin bir bölge burası. Yani %100 diyebileceğim bir oranla villaların yapıldığı bir bölge. Hani daire şeklinde konutlar yapılmıyor buraya. %100'ü neredeyse villa şeklinde konutlar yapılıyor. Dediğim gibi yola cepheli, elektrik sorununuz kesinlikle yok, kesinlikle yok. Elektrikle ilgili bir sorunuz yok. Elektrik hatları çekili, yolla ilgili bir sorunuz yok. Yayan da gelebilirsiniz, aracınız da rahatlıkla gelebilir. Şimdi bu bölgenin, Akyeniköy bölgesinin çoğunluğu yol sorunu var. Yani aracınızın bile gidemediği arsalar oluyor. Ama bu bölgede dediğim gibi böyle bir sorun yok. Şu gördüğünüz yol, arkamda gördüğünüz yol size tanıttığım arsanın önünden geçiyor. Arsamız hemen yan tarafında. Hemen bir arsamızı gösterelim. Size bahsettiğim yol burası.
Arsamızda hemen yola sıfır olan şu arsa 630 metrekarelik bir arsa. Elektrik sorunu yok demiştim. Gördüğünüz gibi elektrik direkleri, elektrik hattı çekili. Burada gelip direkt projeyi başlatıp inşaatınızı yapabiliyorsunuz. Onunla ilgili inşaat yapımı ile ilgili de herhangi bir sorun yok. Herhangi bir eksiklik yok. Dediğim gibi gelip direkt başlayabiliyorsunuz. Yatırım olarak da değerlendirebileceğiniz bir arsa. Birazdan uydu görüntülerini de göstereceğim zaten. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdi uydu görüntülerine geçiyoruz. Yani arsamızın bulunduğu konum hakkında size bilgi vermek istiyorum. Arsamız dediğim gibi Söke'ye, Kuşadası'na, İzmir'e, Bodrum'a giden ana yola 600 metrelik uzaklıkta, en fazla 600 metrelik uzaklıkta. En yakın denize, Akbük'e yakın olan denize 6500 metre, 6,5 kilometre uzaklıkta. Akbük'e 10 kilometre uzaklıkta arsamız. Didim merkeze ise 15-16 kilometre yakınlıkta. Kuşadası'na arsanızdan çıktıktan sonra kendi aracınızla Kuşadası'na 50 dakikalık mesafede, Söke'ye 35 dakikalık mesafede, Milas Bodrum Havaalanı'na dahi 50-55 dakikalık mesafe yapıyor. Güzel bir konumdayız. Seyrantepe bölgesini bilen bilir. Elit bir bölge, sessiz sakin bir bölge. Yani ben ev yapacağım, işte ne bileyim ağaç dikeceğim, toprakla uğraşacağım, sessizlik, sakinlik arıyorum diyorsanız bu arsa tam size göre. Fiyatını videonun başında belirteceğim. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.